Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine sizlere bir değil iki tane bundle'la birlikteyim. Bildiğiniz gibi leartesstudios bizim sponsorumuz. Kendilerinin yaptığı işleri ben çok beğeniyorum zaten. Her zaman da çevremdeki arkadaşlara olsun, gerek YouTube'da içerik üretme konusunda olsun överim. Hem üst kalite, çok kaliteli gözükmesiyle hem de aynı zamanda çok optimize olmasıyla gönüllerimize taht kurmuş bir şirkettir efendim. Kendileri son zamanlarda işlerini çok büyüttüler. Farklı bir oluşuma, daha geniş bir, bir alana, bir perspektife geçtiler. Ee, son birkaç haftadır özellikle ben yoğun bir şekilde bir Udemy kursu üzerinde çalıştığım için çok inceleme fırsatım olmadı. Fakat yakın zamanda yine sitelerini de inceleyeceğim. Hatta sizlere içerisinden free asset nasıl alınır bunları da göstereceğim. Bildiğiniz gibi önceden gelen bundle'lar üzerindeki en büyük problem Unreal Engine ve Unity'nin aynı paket içerisinde olmasıydı ve sizlerden gelen talepler üzerine ya hocam çok güzel ama işte ben sadece Unreal kullanıyorum, İçindeki Unity'ye ihtiyacım yok, bu kadar para vermek istemiyorum veya tam tersi ben sadece Unity kullanıyorum, Unreal Engine kullanmıyorum, bu kadar para vermek istemiyorum. Bu konuda artık ikiye ayrılmış durumda. Bir Unreal Engine, bir Unity bundle'ı var önümüzde. İkisi de ayrı ayrı, ikisi de birbirlerine aynı paketleri içlerine barındırıyor. Birçok denklik olarak birbirleriyle aynılar. İstiyorsanız inceleyelim. Normalde fiyatı dört bin yüz dolar. yüz dolara düşüyor. Vereceğim kodla beraber ne kadar indirim elde edeceksiniz efendim? yüzde altmış indirim elde edeceksiniz. Şöyle ki satın alın dedikten sonra sizde purchase yazacak. Buraya geleceksiniz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar en aşağıya indiğinizde bir tanesine G V M altmış yazacaksınız. Bu benim kodum arkadaşlar. Bu kodu kullanarak alırsanız eğer, açıklamaya bırakacağım bu kodu. Ne yaparsınız? Bana destek olmuş olursunuz. Ne bu şeyin adı? Giga Vazanga değil mi? Bakın. Giga'nın G'si, Vazanga'nın V'si, Mergen'in M'si. İşte bu. Ve altmış. Bu size yüzde altmış indirim verecek. Sadece kırk dolara düşecek. Siz yani kırk dolara alacaksınız bunların hepsini. Bu kırk doların da arkadaşlar yarısını direkt bana destek olarak sağlamış olacaksınız. Ve tabii ki geleceğe dönük olarak sizlere bunları getirebilmemi sağlayacaksınız. İstiyorsanız bu asset paketini inceleyelim. Her ikisini de inceleyelim sıradan ve hepsinden hem Unreal'da hem Unity'de barındıran bir aseti iki taraftan da açalım istiyorsanız. En başta bir Military Base Megapack görüyorsunuz. Megapack görüyorsanız bilin ki bu çok kalabalık bir pakettir. Aşağı inerseniz zaten bunun altı yüz elliden fazla meşi olduğunu görürsünüz. Sürülebilir araçlar, çevreler, bir ton şey gördüğünüz gibi inanılmaz detaylı bir askeri üs aslında yapı olarak. Geçerseniz Subway Station diyor. Yine çok üst kalite gözüken bir Subway Station görebilirsiniz burada.
Burada tamamen sizin ihtiyaçlarınıza göre mesela bir Future Slums Abandoned diyor. Biraz daha Cyberpunk'ın kenar kıyı mahallelerini içeren bir asset paketi. Bunlar çok optimize asset paketleridir. Böyle kaliteli gözüktüğüne bakmayın, gözünüzü korkutmasın. Aşağı inerseniz arkadaşlar Abandoned Swimming Pool görebilirsiniz. Cyberpunk City görebilirsiniz. Tek tek incelemeye gerek yok. Siz inceleyip kararınızı verirsiniz zaten. Ben hepsine güveniyorum. İçinde yine çeşitli blueprintlerle destekleniyor. Hani düzenleme yapabilme şansınız oluyor. Modüler bir Medieval Tavern var. Bu paket çok büyük bir paket. Bunu Unity'de bakmıştık. Hatırlıyorsanız yayınlarımızın bir tanesinde. Aşağı inerseniz Neptün'ün Roman Bath'i bin dokuz yüzlerden Office, Siege of Pontus gibi daha böyle Souls-like bir oyunun çevresi gibi bir çevre veya şey de diyebilirsiniz, bir dövüş oyunu var ya Ubisoft'un yaptığı, ne adı? Evet, adını hatırlayamadım, yorumlara yazın. <laughs> Aynı zamanda arkadaşlar Leartes Studio kendini çok büyüttüğü için altında çalışan küçük firmalar da var. Mesela Stellaris stilize bir şekilde asset paketi yapıyor. Stilize dediğim şey ne? Valorant'ın grafikleri, Overwatch'ın grafikleri, yani günümüzde tutulan oyun grafikleri. Bununla beraber yapılmış birçok asset paketi de görebilirsiniz. Yine burada bir stilize Boxing Club var. Mesela bir box oyunu yapıyorsanız bu işinizi tamamen çözecektir. Aşağıda biraz ses efekti, biraz V F X'ler, sürülebilir bir limu-, limuzin, böyle Mafya bir, Mafya iki vari. Bir S U V bir sürülebilir araç, animasyonu realistik, direkt atıyorsun çalışıyor, hiçbir problem yok. Polis karakter, bunu bir önceki bundle'da yine incelemiştim. Direkt karakteri atıp ayarlayabiliyorsunuz hiçbir problem olmadan. Aşağı indiğiniz zaman stilize Solar City Punk var. Bu inanılmaz büyük bir şey. Bana şeyi çok andırdı. Starfield'ın ilk şehri. Adı ne? En büyük şehir. Atlantis miydi? Onu çok andırdı. Çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. iki yüz on beş tane mesh varmış arkadaşlar. Aşağı indiğiniz zaman Cyberpunk Guns'ı görebilirsiniz ki bundan önce satın aldığım pakette de Cyberpunk Shotguns vardı yanılmıyorsam. Burada da gördüğünüz gibi elli iki tane silah diyor. Bu elli iki tane silah ne demek? Bakın on beş tanesi direkt silah, otuz yedi tane de parça. Sen istediğin gibi düzenleyebiliyorsun demek. İşte gribini düzenle, susturucusunu, üstündeki kamerasını. Aşağıda da bir Cyberpunk Japan hologramlı şey var. Ne bu? elli bir tane hologram varmış aslında. Direkt hologram paketi bu. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar büyük bir paket. Burada zaten muhtemelen siz spesifik olarak bir iki tanesine ihtiyaç duyarsınız. Onlar için alırsınız. Diğerleri de çok güzel bonus getirir sizlere. Unity tarafına bakacak olursak da arkadaşlar, Unity tarafında da yine Rocket Unreal Engine plugin'i veriyor. Bu plugin'i zaten anlatacağım size. Normalde beş dolar ama çok güzel. Cosmos'ta kullanabileceğiniz yüzde elli discount paketi veriyor. Kalan hepsi arkadaşlar aslında diğer tarafta olan asset paketlerinin birebir aynısı.
Ve Unity versiyon tabii ki. Mesela şurada bakacak olursam silahlar Unreal Engine için mesela. Silahlar Unity için yokmuş. Mesela bu Cyberpunk City Relief paketi yine e, Unity Engine üç içerisinde de kullanılabiliyor ama burada dikkat edin. Built-in U R P D R P kısmında mesela iki bin yirmide U R P desteklenmiyor. Zaten iki bin yirmi kullanmazsınız. Onun dışında aşağı inerseniz zaten yine diğer paketleri görebilirsiniz. Mesela Victorian Market'in Abandoned Factory. İncelemediğimiz bir pakette, az önce diğer tarafta görmediğimiz. Gördüğünüz gibi çok hoş bir paket yine bu şekilde. Bunların herhangi birini satın aldığınız zaman ikisinden birini arkadaşlar, o açıklama kısmına Giga Vazanga'nın V'si ve Mergen'in M'sini yazarak şöyle tekrar göstereyim. Purchase again. Bakalım, evet, Unity. Unreal Engine olanı bir kaldırayım. G V M altmış yazarsanız apply dediğinde düşüyor. Bir de şey deneyelim. Diyelim ki ikisini de aldınız. Mesela Unreal Engine'i de almak istiyorsunuz. Şöyle bir gelelim. Şu anda burada mesela gördüğünüz gibi yine o kodu koyarak, hani ben süper desteklenirsin hocam, ben şey yaparım diyorsanız da ikisini alarak yine gördüğünüz gibi yüz yirmi dolar indirim yaparak seksen dolara da alabiliyorsunuz. Aynı anda satın almayı düşünüyorsanız bu şekilde de satın alabilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız şimdi bir size şey göstermek istiyorum. Sitelerini ve sitelerinin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Arkadaşlar sitelerine girecek olursanız cosmos leartes nokta com zaten vereceğim. Biraz Cosmos gibi bir site üzerinde birleştiler. Şöyle ana sayfasında Environment'a girerseniz zaten yeni çıkarmış olanları görebilirsiniz. Burada sürekli indirim de oluyor. Onun dışında fark edeceğiniz üzere birden farklı şirket içine barındırıyor artık. Çok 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 daha büyük bir girişim haline geldiler. Hani kendi başlarına bir iş yapıyorlar aslında. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz assetleri de alabilirsiniz buradan. Mesela üç D assetlere girin. üç D assetlerde bunların birçoğu aslında free assetler. Bilmiyorum, şurada seçebiliyor muyuz? Aynen, free asset'i seçtim. Gördüğünüz gibi bunlar free assetler arkadaşlar. Yani bunları da free bir şekilde alabiliyorsunuz. Environment'ta var mı acaba? Bundle'lar var. Burada gördüğünüz gibi Unreal var. Unity sürümleri var. Zaten güzeli de bu. Gör-, gördüğünüz gibi şu anda üç beş şirket haline gelmişler. Gerçekten çok yüksek. üç D assetler kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya zaman içerisinde böyle ücretsiz assetler eklenecek. Yine free assetlerden siz free olanları toplarsınız. Onun dışında zaten gördüğünüz gibi burada collection'lar falan var. Buradan da platformunuzu seçiyorsunuz. Mesela bir şey alacaksınız. Unreal Engine diyorsunuz. Diyorum hi diyorsunuz. Subscribe to download var gördüğünüz gibi. Buradaki sistem aslında nasıl bir sistem arkadaşlar? Siz aylık on beş dolara üye oluyorsunuz buna mesela. Tek başınasınız. Oradaki assetlerin hepsini kullanabiliyorsunuz parça parça. Ne diyor? Tutorial'lara, materyallere ve seslere, V F X'lere, üç D assetlere sınırsız ulaşım, teknik destek, yeni assetleri sürekli güncellenmesi falan diyor. Gördüğünüz gibi buradaki assetlere on beş dolar vererek aylık üyelikle ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında neye ulaşamıyormuşsunuz?
Bundle'lara ulaşamıyorsunuz ve üç aylık her ay üç tane environment tool'u var. İstediğinize göre, seçeneğinize göre onlara ulaşamıyorsunuz. Burada mesela ama elli dolar vererek aylık onlara da ulaşabiliyorsunuz. Bundle'lar hariç tabi. Kendi currency birimleri de varmış. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni çıkan asset paketleri istiyorsanız parça parça alırsınız. İstiyorsanız da üç D olarak burada gördüğünüz bütün assetlere, mesela silahlara tıklayayım, gördüğünüz gibi aylık bir üyelik parası vererek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine platformu seçiyorsunuz, kaliteyi seçiyorsunuz. Sonra indirebiliyorsunuz. Peki Cosmos bu. Cosmos'tan yüzde elli indirim kodumuzu alabiliyoruz zaten bu bundle'ları alarak. Bunun yanında nasıl bir olay var? Arkadaşlar o roket denilen şey plugin aslında aynı Quixel Bridge gibi çalışıyor. Belki onları biraz mühendislik olarak hemen almışlardır. Siz bunu kurduğunuz zaman Unreal Engine üzerine sağ tıkladığınızda direkt roket diye bir alan çıkıyor. O roketin içerisinde de arkadaşlar kendi hesabınızla bağlanınca oradaki Cosmos hesabınızı assetleri direkt içine alıp çıkartabiliyorsunuz. Aa, ben bunu sevdim, dur bunu göreyim diye. Buna özel bir video çekeceğim zaten incelemek adına. Ama nasıl çalıştığını da bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu taraftan aldığınız, Cosmos'un üzerinden aldığınız bütün assetleri oradan direkt olarak çekebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Temelde bu şekilde arkadaşlar. Unreal Engine tarafında da Unity tarafında da bundle'larımız var. Kodumuzu kullanarak yüzde altmış indirimle alabilir ve aynı zamanda beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.